Evet, Erzurum Vali Yardımcımız Mustafa Berkçelik'le beraberiz. Bildiğiniz gibi Gürcistan'da bir şehitlerimiz oldu. Buruk bir açılış oldu. Katılım aslında 2 aydır çalışıyorlar ama olmadı, ama hayırlısı diyoruz. Şehitlerimize de başsağlığını diyoruz. Neler dersiniz? Kalktınız Erzurum'dan geldiniz. Tanıtım günleri var. Açılışa katıldınız.
Tabii. Öncelikle ben de sözlerime başlamadan önce elim bir kazada şehit olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara başsağlığı diliyorum. Tabii buruk bir gün geçiriyoruz ancak şehrimizi Ankara'da tanıtmak için elimizden geleni de bir yandan yapmaya çalışıyoruz. Şehrimiz çok kadim bir şehir. Kültürüyle, tarihiyle Türkiye'ye mal olmuş bir şehir. Bu güzel şehri Ankara'da en güzel şekilde coşkuyla tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii burada hemşehrilerimizle bir araya geldik. Hemşehrilerimizle gönül köprümüzü kurduk. Ayrıca diğer şehirlerden vatandaşlarımızla da şehrimizin güzelliklerini, kültürünü, dadaş ruhunu paylaşmaya geldik.
Şimdi birkaç kişiyle röportaj yaptım standlarda. Erzurum'da okumuş, Erzurum'dan geçmiş, oradaki insanlar da döner yiyorlar. Sohbet ettik. Erzurum deyince diyor, orada yazıyı yazınca hemen geldik dediler. Ki bu etkinliği bilmeyen insanlar da gerçekten Erzurum Dadaş yazısı nerede gördüyseler var, geliyorlar. Burada hem etkinliğe katılıyorlar hem de döner yiyorlar.
Dadaşlık ruhu farklı bir ruh. Gerçekten Erzurum şehrimizin insanı çok misafirperver. Yolu bir şekilde Erzurum'a düşmüş. Bütün vatandaşlarımız Erzurum'la bir bağ kuruyor. Tabii bu da o kadim kültüründen geldiğini düşünüyorum. Tüm misafirlerimizi bu güzellikleri paylaşmaya bekliyoruz. Ankara'dayız. Yaklaşık 3 gün boyunca burada etkinliğimiz devam edecek. Tüm vatandaşlarımızı bu güzellikleri paylaşmaya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Valimize.
Çok sağ olun.
Zekiye Çomaklı, araştırmacı yazar. Hepinizin Zekiye ablası. Önce Rabbim sonra sizler sayesinde ablalık vasfı adımın önünde gidiyor. Teşekkür ederim. Etkinlik Allah kolaylık versin. Çok kolay değil bu etkinlikleri yapmak da, düşünmek de. Yani ilk başlangıcından tutun sonuna kadar oldukça zor bir etkinlik. Allah muvaffak etsin diyorum. Erzurum çok özel bir il gerçekten. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem kilidi hem anahtarı şeklinde konumlanmış bir şehirdir. Dedim Erzurum ne? Dedi ilimdir. Dedim gider misin? Dedi yolumdur. Derken Emrah oraya benim ilim, ben şehrime gidiyorum demiyor. Orası ilim şehridir. İlim için gidiyorum der. Onun için insanlar bunu yanlış anlamasınlar. Dedim Emrah nedir? Dedi kulumdur. Dedim satar mısın? Dedi ki yok yok. Emrah kulunu satar, Allah kulunu satmadığı gibi dadaşlar da kimseyi satmazlar. Özel bir şehirdir Erzurum.
Nasıl buldunuz?
Kültür İl Müdürümüz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Biz de tabii ki şehrimizde birçok memleketimizin il tanıtım günleri yıl içerisinde her vesileyle iştirak etmeye çalışıyoruz. Malumunuz Ankara demografik yapısı yüksek, çeşitliliği yüksek bir şehrimiz. Her memleketten insanımızın, vatandaşımızın olduğu Bir vesile Anadolu'nun bir iz düşümü diye düşündüğümüz bir şehir, başkentimiz. Nasıl ki Erzurum'umuz Cumhuriyet'in kilidi ve anahtarıysa Zeki ablamızın dediği gibi Ankara'da bu kilit açıldıktan sonraki son noktanın konulduğu yerdir. Tabii ki birçok memleketimizin bu tanıtım günlerini icra ederken vatandaşımızın da yüksek iştirakini önemsiyoruz. Tabii ben de şahsen Ankara İl Kültür ve Turizm Müdürü olmam bir yana Erzurumlu olmam hasebiyle, Erzurum'dan göçen bir ailenin bir çocuğu, bir ferdi olmam hasebiyle bu etkinliği tabii biraz daha önemsiyoruz şahsi olarak da. İnşallah güzel bir etkinlik geçirileceğine inanıyorum. Vatandaşımızın yoğun iştirakinin sağlanacağına da inanıyorum. Başarılar diliyorum. Derneğimize de, federasyonumuza da başarılar ve tebrik ediyorum kendilerini de. İnşallah sıhhatli bir program geçeceğini ümit ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederiz. Vekilimiz de orada, biz uzakız ama şöyle bir mikrofonu uzatalım. Vekilim Evet, iyi olur.
Kalkayım.
Biraz da yok, şöyle
Kalk. Hayır kalk. Ben tutayım.
Yok yok tamam.
kürsücülük yapın.
Ya abi olur mu ablacığım ya?
Seve seve. Onur duyarım.
<laughs> Daha bana ne oluyor sen?
Efendim bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mikrofon.
Bir de değerli vekilimiz Orhan Deligöz'ün düşüncelerini alalım.
Zeki abla teşekkür ediyorum, sağ olun. Demin kürsüde çok uzatmak istemedim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ilk milletvekili Erzurum'dur. Erzurum milletvekilidir. Ve Kurtuluş Savaşı'nı ilk sinyalleri, ilk kıvılcımı Erzurum'dan başlamış olup bunun bir değeri var yani. Niye Erzurum? Değil mi? Yani öyle basit bir şey değil. Yani Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı Erzurum'dur.
Milli miydi?
Ve başlatan da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Özgürlük, hürriyet aşkından kaynaklı boşuna dadaş ünvanı almamıştır. Erzurum dadaştır. Demiş dadaş mısın? Demiş ya neyem? Dadaşım tabii ki değil mi?
Ya neyem elhamdülillah dadaş olmayaydım çok üzülürdüm demiş.
Elhamdülillah dadaşım. Onun için bu etkinlikler göğsümüzü kabartıyor. Organizasyon üstlenmiş olan ERDF, Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. İnşallah dolu dolu 3-4 günümüz geçecek burada. Erzurum ürünleri satılacak. İşte yağımız, balımız, peynirimiz, çeşit çeşit ürünlerimiz var. Bütün Ankaralılar duyuruldu davetle. Burada gelip cağ kebabımızı yiyecekler, kadayıf dolmamızı yiyecekler inşallah.
İnşallah ilelebet bu etkinlikler her yıl devam eder ümidiyle. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum basın mensupları arkadaşlarımıza da.
Başkan Alpay Bey'in şahsında da tüm emeği geçenlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu soğuk havayı ısıtmaya çalışan bir etkinlik.
Evet. Evet, biz de Sayın Valimize, vekilimize, Zeki ablamıza, kültür müdürümüze, katılanların hepsine çok teşekkür ederiz. Zaman zaman röportajlarımız sürecek burada. Elimizden geldiği kadar hem tanıtımı hem de ki burada gelen katılanları sizlere tanıtacağız. Gerçekten 4 gün boyunca da Ankaralılara diyoruz. Ankara'da yaşayan sadece Erzurumlar değil, herkesin bu etkinliğe gelip hem alışveriş yapması hem de ziyaret etmesini bekliyoruz.